Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle çok güzel bir kayısılı turta yaptım arkadaşlar. Ağızda dağılan kıyır kıyır böyle e, kayısının verdiği aromayla gerçekten muhteşem bir tarif oldu. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen tarife geçelim. Bunun için şöyle kayısılarım var arkadaşlar. Kayısılarımın önce çekirdeklerini ayırıyorum. Şöyle küçük küçük doğruyorum. Bütün kayısılarımı ben bu şekilde doğrayıp tencereme alacağım. Üzerine de şöyle iki yemek kaşığı kadar toz şeker ekleyip tencerede şöyle birazcık sulanıp şekerinin erimesini sağlayacağım. Biraz da yumuşamasını bekleyeceğim. Küp küp böyle küçük küçük doğradım ki içerisinde tane tane dursun diye. Çok ezmeden bakın şöyle, çok aşırı karıştırmadan pişirip soğumaya alacağım bunu arkadaşlar. Kayısımı soğumaya aldım. Şimdi hamurunu yoğuracağım. yüz yirmi beş gram kadar tereyağımı karıştırma kabıma aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Onları şöyle güzelce bir elimle özleştiriyorum. Tereyağımızın oda ısısında olmasına dikkat edelim. Çok sert olmasın. Daha sonra içerisine iki yemek kaşığı kadar nişastamı da ekliyorum. Şöyle tamamen karıştırdıktan sonra unumu yavaş yavaş ekliyorum. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım. Siz kontrollü bir şekilde ununuzu kullanın. Şöyle güzelce hamurumu ununu yedire yedire yoğuruyorum arkadaşlar. Daha sonra da tezgahımı alıp orada yoğuracağım. Evet, şöyle bir hamurumu güzelce bir toparladım. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Hamurumu toparlayıp kenara aldım. Önceden yağlamış olduğum tart kalıbımı da buzdolabındaydı, bekletiyordum. Hamurumdan küçük bir parça bölüp kenara aldım. Ondan sonra diğer hamuru tart kalıbımın içerisine koyup elimle şöyle incelterek her tarafına gelecek şekilde yaydım arkadaşlar. Sonra da bir çatal yardımıyla delikleri açtım ki çok fazla kabarmasın diye. Hazırlamış olduğumuz kayısının içerisine kaşığın ucuyla şöyle hafif bir tarçın ekliyorum. Ve her tarafına eşit gelecek şekilde kayısılarımı yerleştiriyorum. Çok ezilmeden, dağılmadan bakın tane tane içerisinde kayısılarımızı içine yerleştiriyorum.
Ve daha sonra da birazcık da ceviz ekliyorum. Kayısılar bitmeden bu tarifi yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Ayırmış olduğum parça hamurunda birazcık daha un ekleyip şöyle kaşık ucuyla onu tekrar yoğurup buzdolabına kaldıracağım. Birazcık donduktan sonra çıkartıp rendeyle üzerine rendeleyeceğim hamurumu. Kalan çok az bir hamura da şöyle şekiller verip kenarlarına süslüyorum. Bıçakla kenarlarından kesip çiçek gibi böyle. Tamamen bunu hazırladıktan sonra ben fırınımı açtım, ısınıyor arkadaşlar. yüz seksen derecede üstü böyle kızarıp rengi dönene kadar pişireceğim. Evet, bakın son hali bu şekilde fırınıma gönderiyorum. Bakın çok güzel bir şekilde kızardı. Tartımı ben aldım fırından. Şimdi biraz soğumayı beklettikten sonra, soğuduktan sonra üzerine hafif bir pudra şekeri serpiyorum. Pudra şekerini serptikten sonra da şöyle soğuduktan sonra bir dilimini size çıkartıp göstereceğim. Gerçekten muhteşem, böyle bir tatlı yok. Efsane olmuştu arkadaşlar. Umarım sizler de sevdiklerinize yapar ve beğenirsiniz. Size son halini gösterirken, dokusunu gösterirken ben de veda edeyim. Evet, kanalımın büyümesi için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ve beğeni, yorum yaparak da destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.